Evet, sekiz günlük bir kamp süreci yaşadık kendi tesislerimizde. Ee, bu sekiz gün boyunca hem e, altyapı takımlarımız hem de e, bölgemizin gençleri arasından seçmeler yaptık. E, bu seçmeler neticesinde de altı tane genç oyuncumuzu e, alt takımımızla beraber ayın on üçünde Kayseri e, Erciyes Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nde başlayacak olan kampa dahil ettik. E, kamp kadromuz toplam yirmi dört kişi. Bunların altısı yeni dahil olan, iki tane de önceki sezondan e, sekiz tane gencimizle toplam yirmi dört sporcumuzla devam edecek. Kayseri'deki kampımız yaklaşık on iki gün sürecek. on iki günün ardından ara vereceğiz. yirmi sekiz Temmuz'da Bolu Abant'ta toplanacağız. Oradaki kampımız da on iki gün sürecek. on Ağustos'ta kampı bitirip tekrar dönüp kendi tesislerimizde sezon hazırlıklarını tamamlayacağız. Biz geçen yılın bize göre başarılı olmuş kadrosunun büyük bir çoğunluğunu koruduk. Geçen yıl yapama-, yapamadığımız bazı nokta transferler vardı devre arasında. Bu nokta transferleri tamamlayarak takımımızın kadrosunu kuracağız. Mevkiler belli, hoca ekibimiz, futbol şubemiz, transfer komitemiz bu konuyla ilgili çalışmalarını yürütüyor. Yalnız transfer piyasası şu an çok yüksek. Çok uçuk rakamlar dolaşıyor. Bizim gibi bir kulübün kendi bütçesiyle bunları karşılayabilmesi mümkün değil. Kendimize uygun oyuncuları uygun rakamlara getirebilirsek transferi tamamlamış olacağız.
E, Amedspor Kulübü olarak Büyükşehir Belediyesi'nden e, destek alabiliyor musunuz?
Maalesef biz, sadece biz değil, Diyarbakır'daki hiçbir e, spor e, kulübü, kurumu, derneği, hiç kimse Büyükşehir Belediyesi'nden herhangi bir yardım, kaynak e, alamıyor. E, biliyorsunuz Büyükşehir Belediyeler Yasası'nda e, bütçelerinin binde, büyükşehirler bütçelerinin binde yedisi kadar e, ildeki spor kulüplerine e, bütçelerini ayırmak zorundadırlar. E, ama maalesef böyle bir e, sadece büyükşehirden değil, hiçbir kurumdan böyle bir desteğimiz yok. E, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nden de yok. E, Biliyorsunuz bizim gibi profesyonel ligde e, mücadele eden takımlar, işte biz büyük statta oynuyoruz. Bu stadın bize yıllık maliyeti çok ciddi. Bu konuda yani diğer e, şehirlerin örnekleri var, büyük şehirlerin örnekleri var. İşte stadyumu Büyükşehir Belediyesi e, Gençlik Spor'dan e, kiralayıp ya da tahsisle alıp ildeki spor kuruluşlarına e, bedelsiz kullanımına sunuyorlar. Bu, bu işte Gaziantep örneği var, Sakarya örneği var, Eskişehir örneği var, Kocaeli örneği var. Çünkü yani Türkiye'de birçok büyük şehir örneği var. Ama maalesef biz burada stadyuma ciddi para ödemek zorundayız. Her maç için elektrik parası ödemek zorundayız. E, çim bakımını biz yapmak zorundayız. E, stadyumun güvenlik maliyetini biz karşılamak zorundayız. Yani bunlar çok dağ gibi sorunlar. Bunları biz çözemiyoruz. E, bu konuda e, birilerinin elini taşın altına koyması lazım. Yani biz geçen yıl her deplasman galibiyetimizden sonra tesisimizin elektriğini kestiler. E, tabii bunun çeşitli sebepleri var. İşte borç ödenmedi ya da taksitlenmedi. Önceki dönemlerin borcunu bize yüklediler. Şimdi bir şehirde e, ekonomiyi, turizmi geliştirmek istiyorsanız e, aynı zamanda kültür, sanat ve sporu da geliştirmeniz gerekir. E, bizim gibi e, işte kentin bütün çocuklarına spor yapma imkanı sağlayan kulüplere böyle işte elektriğini keserseniz, doğalgazını keserseniz, suyunu keserseniz, e, yani bu, bu şehrin çocukları nerede spor yapacak? Yani bu, bu sorun maalesef var. Bu sadece bizde değil. Bakın işte Diyarbakır Spor tesis bulamıyor. Tesis bulamadığı için takımı işte İstanbul'a taşıma e, gibi durumları var. Yani bu, bu kent için çok e, sıkıntılı bir durumdur. Yani bu siz eğer burada sporun yaygınlaşmasını istiyorsanız, e, çocuklarımız, işte eşlerimiz, e, abilerimiz, kardeşlerimiz spor yapsın istiyorsanız siz bu tip kulüpleri e, el üstünde tutmalısınız. Ama maalesef biz işte altyapı e, takımlarımızın daha önceki yıllarda e, servis araçları e, çocuklar yağmurda işte indirilerek servis araçlarına el konuldu. Yani bu çocuklar şu anda yürüyerek gidip gelmek zorundalar buradaki altyapı branşlarında yaptıkları sporlar için. Yani bu, bu yani siz spora el atmak istiyorsanız bu buralardan başlamanız gerekir. Yani biz şu anda altyapımızda yaklaşık altı yüz tane gencimiz var. İşte U on iki takımından başlayan U on dokuz takımına kadar her kategoride bölgesinde ya şampiyon olmuş ya e, En üstte oynamış, bu bölgede şampiyon olup işte Türkiye finallerine giden üç tane takımımız var. Bir tanesi çeyrek finalde elendi, bir tanesi Türkiye üçüncüsü oldu. Şu an bütün Türkiye'deki büyük kulüpler bizim bu genç sporcularımızı araştırıyorlar. Bunları transfer etmek için bizimle görüşmeler yapıyorlar. Yani bu kadar büyük potansiyelimiz varken ve ortada bu kadar büyük emek varken şehrin kamu kurumlarının bu işe el atmaması çok düşündürücüdür.
Peki ben son olarak şunu söylemek istiyorum. Önümüzdeki süreçlerde, geçtiğimiz dönemde muazzam bir taraftar desteği vardı ve yarı final, çeyrek final maçlarında stat tıklım tıklım doluydu. Bu önümüzdeki süreçlerde bu taraftar taraftarlara ilişkin bir mesaj vermek isterseniz ve Amedspor'un daha başarılı bir noktaya ulaşması için hangi sorunların öncelikli olarak çözülmesi gerekiyor, hangi sorunların çözülmesi gerekiyor ve bunlara ilişkin neler söylemek istersiniz?
Şimdi taraftar, bizim taraftarımız Türkiye'de işte sözde üç büyük kulüpten aşağı kalır bir taraftar sayımız yok. Bence dünyada üç büyük kulüpten daha fazla taraftarımız var. E, haliyle burada güzel bir stat var, büyük bir stat var. Taraftarımız da buna e, ilgi gösteriyor, maçlarımıza geliyor. Yalnız maça gelirken işte hem Gençlik Spor'dan hem başka e, kurumlardan bazı problemler var. Otoparkı kullanamıyoruz, e, bilet satış yerlerini kullanamıyoruz. E, taraftar stadyuma girerken büyük bir sıkıntı çekiyor, eziyet çekiyor. İşte barkodlu bilet basamıyoruz çünkü e, Passolig sistemi bize uygun değil. E, yani onlar da yüksek maliyet. Yani bu konuda e, kentteki e, kamu kurumlarıyla biz biz ve diğer e, profesyonel takımımız Diyarbakırspor bir araya gelip bunun çözümü için e, oturup e, konuşmalıyız ve bunu çözmeliyiz. Kamu kurumları da kulüplerimize yardımcı olmalılar. Eğer ki burada, bu şehirde bu havayı istiyorsak, bu coşkuyu istiyorsak e, bunda herkes elini taşın altına koymalıdır. Sadece kulüplerin yönetimiyle olabilecek işler değil. Ha bu arada tabii ki kentimizin bütün sivil toplum örgütleri bu işe e, büyük çaba sarf ediyorlar, yoğun mesai sarf ediyorlar. Onlara da teşekkür ediyoruz burada.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Bir çağrı.
Tabii ben buradan taraftarımıza e, çağrıda bulunmak istiyorum. Sezonun ilk maçından itibaren e, takımlarına e, sahip çıkmalarını, takımlarına destek vermelerini, destek olmalarını, e, son Tarsus maçındaki o ruhu sezonun ilk maçında da yaşayarak bütün sezon boyunca aynı e, coşkuyla e, sezonu bitirmek istiyoruz.